Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir video ile geldim. Kübik ile birlikte bir gün boyunca tek renk pembe challenge yaptık. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Günaydın diyecektim ama bugün günaymadı arkadaşlar. Şuna bakın.
Kardan adam yapsak senle.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz hemen hemen kar oynamaya iniyoruz. Çünkü en son ben küçükken böyle kar yağmıştı.
Evet arkadaşlar, ben de ya çok küçükken yağmıştı. Şimdi var ya çok güzel olacak. Ama biz bugün ne yapıyoruz Zeynep?
Bugün ne yapacağımızı videonun ilerleyen dakikalarında göreceğiz. O zaman hadi gelin tek renk pembe videosu başlasın. Tabii ki dışarı çıkmadan önce pembe bir kombin yapmamız gerekiyordu ve Kübik'e kombin yaptım. Şimdi dışarı çıkmak için hazırlanıyoruz. Ben onu kendi gardırobumdan pes pembe giydireceğim.
Bakalım Zeynep bana neler giydirecek, çok merak ediyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Kübra'ya da abone olmayı unutmayın. <gasps> Bunu kesinlikle pembe atkımı Kübik'e vereceğim.
Bu ne? Aa! Çok tatlı. Arkadaşlar çok hoşmuş. Bir de çok yumuşak var ya. Ben bunu çalayım mı?
Arkadaşlar.
<laughs> Ay duydu ya.
Hayır der.
Ay, ay duymasaydı keşke.
<laughs>
Arkadaşlar aramızda.
Ben bunu taksam.
Ama bu pembe değil ki.
Ya ama ben bunu takmak istiyorum ya. <laughs> Tamam takmıyorum.
Başka pembe.
One eternity later.
Şimdi Kübra'nın kombinini yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Kübra'cığım beğendin mi kombinini?
Ay arkadaşlar şu çok güzel değil mi? Bu da çok güzel. Hepsi çok güzel. Pembe olan her şey çok güzel ya.
Ben de pembeyi çok seviyorum ya.
O zaman pembeyi sevenler yoruma yazsın. <laughs> Bakalım en çok kaç kişi seviyormuş onu görmüş oluruz.
Evet. Evet ben ya pembe bence pembenin cinsiyeti yok bu arada, erkekler de sevebilir.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kübra ile kombinlerimizi değiştirdik. Son halimiz böyle oldu. Ve dedik ki neden pembe kar yapmıyoruz?
Pembe kar yapmaya gidiyoruz şaka gibi.
Evet.
Düşme sakın Zeynep.
Ay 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 kanka beni tut.
Gel buradan gel.
Kanka oradan kayarız. Neyse hadi gidelim.
Buradan Arkadaşlar düşeceğiz. Bu video iptal.
Zorlu kısmı atlattık. Şimdi kendimize böyle kar yapabileceğimiz güzel bir alan seçeceğiz. Ben parka gitmeyi düşünüyorum.
Ben buraları bilmiyorum. Ay arkadaşlar saçlarımıza beyaz karlar yağıyor. Çok tatlı. Ama biz bunları ne yapacağız şimdi? Pembişko.
Baksanıza çok güzel gözükmüyor mu? Böyle resmen peri masalı gibi. Geç bakayım Kübik.
Bu videoya 5K like gelirse Zeynep'i burada yuvarlayacağım.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Aa merhaba. Abla. Aa, merhaba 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 çocuklar.
Zeynep abla ben seni takip ediyorum.
Merhaba takip ediyorum. Kübra'yı tanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar az önce bir çete tuttu, kartopu savaşı başladı var ya. Çabuk olmamız lazım. Bak Zeynep cephaneler hazırladım. Arkadaşlar tek renk pembeyse o zaman biz de onlara ne yapacağız? Pembe kar atacağız. Görürsünüz siz.
Elimizden geldiğince pembe kar yapmaya çalıştık. <laughs> Yanlış mı bu gıda boyası?
A few moments later.
Lan video çekiyorum, bir durun.
Arkadaşlar kızlar vs erkekler kartopu savaşı başladı. Video bambaşka bir yere gidiyor.
Ve takipçilerimle kar topu savaşı yaptım. Hayırdır ya?
Erkekler bizi şu an arkadaşlar kartopu savaşında tuttu. Ama tabii ki Jeynep şimdi onlara dersini verecek. Kırmızı kartopu.
Ama kırmızı oluyor bu. Acaba niye?
Bak biraz daha kar koy kanka. <laughs> Hamur yok.
Bacağıma geldi. Kim attı onu? Bacağıma geliyor.
Jeynep Team vs erkekler. <laughs>
Bence pembe oldu. Kübik sence?
Arkadaşlar bence de oldu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bakın toz... Oh.
At!
Kim attı onu ya?
Arkadaşlar savaş başlıyor.
Pembe kar diye seviniyor kar atınca ya. Ya karımı kaçırma, dur göster. Bakın böyle pembe kar yaptık. Arkadaşlar bakın Kubik'te de pembe kar var. At bakayım bana.
Kanka bunu atarsam hastanelik olursun. <laughs>
Şimdi arkadaşlar markete gidiyoruz ve pembe olan her şeyi alacağız. Siz... Ay bu kadar. <laughs> Biraz kar topu yedikten sonra markete gittik ve pembe olan bir sürü abur cubur aldık. Evet, şimdi markete geldik ve girer girmez bakın burada ne var? Bir tane şundan alalım. Şu pembe patlayan şekerden alalım.
Aa,
Bunlardan almazsak olmaz yani, bunlardan alıyorum. Aa, bu ne?
Barbie'li lollipop galiba.
Aa, ışıklı. Işıklı. Bunu da alıyorum direkt. Bunu da direkt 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 direkt. Ama her şeyi pembe, her şeyi almak istiyorum.
Çilekli sütü. Alalım.
O sırada ben.
Sana 20 lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı verelim?
20 ver.
Evet arkadaşlar, ayaklarımın altı buz olduğu için doğal bir buz pateni oldu. Şöyle şuna bakın, ayaklarımız...
Düşeceksin.
Bak. <laughs> Ah düşüyorum. Of çok rezil bir insanım ya. Annem de kapıyı açmıyor. Kapıyı açmışlar mı? Heh. Eve girdik ve bakın ne olmuş. Bizi karşılayan manzaraya. İşte beni sadece ablası ve kardeşi olanlar anlar. Paşam keyfin rahat herhalde. Sultanım. Şimdi Kubik gözlerini kapatıyor ve ben ona çok sürpriz bir şey giydireceğim. Acaba bakalım siz tahmin ediyor musunuz ne giyecek? Şimdi hemen getiriyorum, bekleyin. <laughs>
Ne geliyor acaba? Ne geliyor? Merak ediyorum ben de arkadaşlar.
A few moments later.
Aha pati ya pati, aha pati ya pati.
A few minutes later.
La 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 la. Gerisini bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Korecem yok.
Arkadaşlar biliyorsunuz benim Korecem var. Annesi yok. Kamsahamnida çabol in the middle. Kubik'im gözünü kapat.
Tamam.
Gözünü kapat, eli kolunu <laughs> beynim yandı.
Kolum <laughs> yok.
Kolunu ver.
Ay çok güzel.
Bu benim en sevdiğim üstüm ve ilk defa bir arkadaşıma giydirdim.
Yeah, iyi Yürü yürü.
<laughs> Arkadaşlar benim kedim hamileydi ya. Ve benim prensesim doğum yaptı.
Çok tatlı.
Bunu niye kenara attın? Bunu ben alayım diye mi attın kenara? Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Şöyle Kubi'ye de bir tane verelim.
Arkadaşlar bu ne? Kurban olayım senin minnoş yüzüne.
Kedileri seviyorum çünkü kediler.
Oy
Gözleri açılmış. Sen mavi... Ah, gözleri açılmış arkadaşlar.
yiyeceğim.
<laughs> Çok tatlı. Bunu hemen anne... Ay bir de kendini yalıyor. Arkadaşlar ben kediyi veriyorum yoksa videoyu çekemeyeceğiz. Artık yemek yeme zamanı çünkü açlıktan öleceğiz. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. <laughs> Arkadaşlar şimdi krep yapacağız. Ve onun için şöyle bir pembiş bir kase aldık.
Bu bile pembe arkadaşlar ya.
Şöyle bir tane yumurta.
Ha?
Aa, <laughs> yapamıyorum kanka, ben kafamda kıramıyorum bak.
Kanka kırmaman normal değil mi? Taş kafalı değilsin sen çünkü.
Ay, değil mi? Zekiyim diye mi yoksa ondan mı?
Evet. Evet.
Hani kanka.
<laughs>
<laughs> Demek ki değilim kanka. Şöyle bir yemek kaşığı şeker atıyoruz. Bu şeker yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Bakın kıvamı böyle oldu arkadaşlar. Şimdi diğer adıma geçiyoruz. Üstüne Hello Kitty'li bir süt koyuyoruz.
Aa, çilekli süt mü koysaydık?
Ama belki çilekli sütü başka bir şey yaparız. Şimdi dedi ki bana bir parmaktan az un koy dedi. Ama işaret parmağım, serçe parmağım söylemedi. Hayır, ben de böyle bir şeyler yaptım. Öyle koyuyoruz. Yarım paket kabartma tozu. Bizim sihirli malzememiz. Prenses iksiri.
Heh, aa oldu oldu.
Aa, oluyor oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bakalım karıştırıyoruz. Rengi pembeye dönüyor.
Pembe, çok tatlı bir pembe.
Pembe oldu. Ay
Toz pembe hayaller vardı. Pembesi gitti, tozu kaldı.
pembesi gitti, tozu kaldı.
Senin için aşk
Senin için aşk boş bir laftı. Dilinden düşüp de kırıldı.
dilimden düşüp de kırıldı.
Toz pembe hayaller vardı.
Vardı, pembesi gitti, yazık kaldı.
Pembesi gitti, tozu kaldı. Evet, pankek tavamızı alıyoruz arkadaşlar ve ateş, ay çakmak yok, ev yanacak. Kanka çakmak, gazı kapat. Anne çakmak var mı?
Aa, yangın çıkaracağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar tavamızı orta ateşte ısıtacağız biraz. Biraz Kubik'le konuşalım. En sevdiğin renk ne? Çok zor bir soru değil ama.
Benim aslında iki tane en sevdiğim renk var. Birincisi zaten pembe biliyorsunuz. İkincisi de kırmızı. Ben kırmızıyı da çok seviyorum.
Ben o yüzden zaten kırmızı gıda boyasından pembe renk elde ediyorum aşkım, senin için.
Yoksa çaresizlik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam.
Keşke siz de olsaydınız da beraber yeseydik.
Evet ya.
Peki bu videoyu izlerken yemek yiyenler bir yoruma yazabilir mi?
Ay evet. Bana hep diyorlar ki biz senin videolarını yemek yerken
Bana da öyle diyorlar. Diyorlar ki abla ben şu an yemek yiyorum seni izlerken.
Ay.
Şu an yemek yiyenler yazabilir mi? Abla şunu yiyorum.
Arkadaşlar pankek yapmaya pankek.
Pancake.
<gasps> Yanmış mı? Hayır. Çabuk çevir çabuk çabuk.
Aa. Ay tamam.
Öbürleri yanmasın bari.
Tamam hemen yapıyorum, hemen yapıyorum.
2,000 years later.
Aa, yapamıyorum.
Çaresizlik neydi?
Ya bak ben size diyorum, her lazanya yapıyorum, sarma yapıyorum, pankek yapamıyorum ya. Evet arkadaşlar, biraz zorlandım ve annemden yardım istedim. Lütfen bunu görmezden gelin. Kurtulacak mı?
Allah'ım ya. Kurut kendini değiştir.
Yiyebilecek miyiz?
İyi bir yerini kırmadın.
Ah, tamam o zaman. Arkadaşlar biz yapamadık kübikle.
Ben bir düştüm. A101'in önünde bir kaydım.
Anlat bakayım ne oldu? Ne geldi başına? Başına gelenleri anlat.
Ama ben pembe giyinmedim. Kabul olur mu?
Hayır olmaz. Pembe giymeyenler bu videoda çıkamaz. Bir dakika.
A few moments later.
Evet şimdi anlatabilirsiniz.
Pembe pankek için daha fazla pembe hamur almaya gitmiştim. Pembe un almaya gitmiştim.
Ya gerçekten mi?
Tabii ki hayır Zeynep, salak mısın ya?
Ya.
Hizmetçi. Hani benim pembe yemeklerim?
Ah, kayınbabama hemen pembe yemek getiriyorum. <laughs> Kayınbabama hemen pembe yemek getirdim.
Kayınbabam. <laughs> Arkadaşlar zaten aldıklarımız da vardı.
<laughs>
Hepsi pembiş. Hatta tabaklarımız bile pembiş. Şunları denemek istiyorum. Çok güzel şeyler var. Işıklı Barbie'li falan. Çok güzel gözüküyor.
Kanka ilk sürpriz yumurtalarımı açalım, pankek mi yiyelim?
Sürpriz yumurta ya. Hello Kitty'li bir de.
Değil mi? Hadi ilk kim açsın, taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ya hep beni yeniyor ya.
<laughs> Tamam bir tur daha oynayalım.
Ben bıktım.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ya!
Şimdi ben bunu açacağım. Şöyle pembiş pembiş bir sürpriz yumurta. Bismillah. İnşallah.
Ne çıkacak?
<gasps> Bak ben
Ay çok güzelmiş. Keşke ben onu alsaydım. İnşallah benden de o çıkar ya.
hemen arkadaşlar ben vereyim sana, senin olsun.
Ama çok tatlı.
Masana koy, baktıkça beni hatırla.
Umarım bana da böyle güzel bir şey çıkar.
<gasps>
Benimki de çok güzel.
Çok tatlı. Bunu bana bir takipçim hediye göndermişti. Bak getiriyorum şimdi. Şimdi bak kanka, bende bir sürü Hello Kitty var.
Oo, sende menba varmış ya.
Bu var, bu var, bu var.
Benim garibanlık şakamı.
Bunu çok seviyorum.
Onda bu kardeş mi? Az öncekiyle.
Evet bak.
Ha.
Bende var. Aa bak bak. Bakın aynısından var. Biri kübikte kalacak, biri bende. Böyle baktıkça birbirimizi hatırlayalım.
Evet. Çok güzelmiş ya.
Şimdi ne yapalım?
Aa, lol olanı açmadık arkadaşlar, durun.
Evet, lol olanı açalım.
Bakın bundan ne çıkacak. Ben açayım mı bunu da?
Onu sen aç, bunu da ben açayım. Bunda ne olduğunu çok merak ediyorum.
Tamam. Aa, o daha güzeldi, kazıklandım.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Bu ne be? Ha, kağıt koymuşlar.
Aç, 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 aç.
Bu ne? Arkadaşlar şimdi içinden bir şeyler çıktı ama böyle oyuncak gibi değildi.
<gasps> Eşini bul.
Aa,
Çok güzel. Bakın eşini bul. Bunları böyle...
bir de ışıldıyor.
Evet.
Bunlar aslında dolaba yapıştıracaksın. Gece var ya ışıl ışıl olur arkadaşlar.
Aa, evet çok mantıklı. Jite book var. Jite book, Dolly Face, Geni imnida. <laughs> Hadi gelin şimdi buna bakalım. Bunu ben çok merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Bunun içinde Candy and Collectible Stickers. Nasıl açılıyor bu? Aa!
İki tane bir şey çıktı içinden.
Evet, bir iki bir iki bir bana. Pez çıktı. Pez sakızlardan. Hangisini istersin?
Bunu istiyorum ben.
Tamam, ben de bunu severim zaten. Şöyle Barbie'li sticker çıktı.
Sticker, Barbie sticker'ı.
Ben sevdiğim şeyleri stickerlamayı çok severim. Şöyle kübikime de sticker yapıştırayım. Bakın burada böyle hemşire Barbie var. Onu da kendime alıyorum.
Aa, hemşire Barbie.
Ne yapalım biliyor musun?
Pancar kekimizden yiyelim birer tane.
Evet, biraz yiyelim. Şöyle. Ding.
<laughs>
Gerçekten güzel olmuş bu arada.
Tadı çok güzel. Arkadaşlar piştiği için böyle biraz kahveli falan gözüküyor ama pişince mecbur böyle oluyor.
Yani şöyle üstüne sürüyorum. Şöyle.
Bu tam pembişik olmuş ama.
Heh, hadi yiyelim.
Bir şey diyeceğim, tadı ne kadar güzelmiş.
Çok güzel. Çok güzel. Şey kanka bir tane ısırabilir miyim?
Evet. Kanka çatallıyız.
<laughs>
<laughs> Şunu açalım mı? Çok tatlı olmuş.
Evet ama onu açmayalım. Hatıran kalsın.
Ama bozulur.
Benim Hello Kitty'm duruyor. Hatıra kalıyor. Sen de hatıra kalsın.
Tamam.
Hediye olarak sakla.
Acıkırsam <laughs> Bir de bunlarımız var.
<laughs> Patlayan şekeri çok merak ediyorum.
Hemen açıyorum.
Ay çok güzel. Çalkalayınca bile kokusu geldi.
Aa,
Açayım ben, ver.
Bombastic side eye.
arkadaşlar bundan var. Lan ayak şeklinde. Ayağını mı yalayacağım? İğrenç.
Hayır, ben! Kübra ayak yalıyor.
Ama çok güzelmiş tadı.
Ben de şöyle bakayım tadına. Bakın frambuazlı
Ne bu lan? <laughs>
<laughs> cheesecake tadında şöyle pembiş bir şey var. Bunun tadını çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok açım. Açım.
Achim, Achim, nice to meet
Şimdi şöyle bakalım tadı.
Güzel kokuyor.
Çok güzel.
Ama bir şey değil mi?
Tam benlik.
Bunun çikolatasındansa öbürünün çikolatası çok güzeldi. LOL'ün.
Ben buna bayıldım. Ben buna bayıldım. Şimdi bakın Legolas'ın şöyle pembe tarağıyla tüylerini tarayalım. Çipi çipi çapa çapa boy boy dara dara bati bati bari bari bum bum bum. Kübik o kadar tatlı bir insan ki bana gelirken ev hediyesi getirmiş ve sadece pembe çekeceğimiz için pembe renkli bir sürpriz kutu yapmış.
Tadam! Ay kurdalem ters dönmüş ama arkadaşlar şey çantamda getirdiğim için birazcık şey olmuş, özür dilerim.
Şimdi açıyoruz. Hello Kitty!
Arkadaşlar şimdi pembiş olduğu için günümüz, hani dedim ki pembe pembe bir şeyler yaparız böyle.
Şimdi
O yüzden böyle yaptım.
böyle iki tane yapışkanlı şey var. Bunu böyle alıyorsunuz, takıyorsunuz, bing diye takınca çok güzel oluyor.
Her yere yapıştırıp çekebiliyorsun.
Ben bundan alacaktım. Yemin ederim kalbimi okumuşsun.
Seni güle güle kullan.
Şöyle babasında bir anahtarlık var arkadaşlar. Bu ne? Bu ne?
Bu kalem ruj arkadaşlar, ben bunu aslında denemiştim ama ben bunu bir tanecik sürdüm ama arkadaşlar bu Zeynep'e daha çok uyar diye Zeynep'e düşündüm.
<laughs> Bir şey olmaz. Ne olacak?
Şöyle kalem görünümlü ruj çok güzel kokuyor bu arada, deneyebilirsin tabii ki.
Bakayım. <laughs> Çok güzel. Hemen sürelim. Bence çok tatlı arkadaşlar. Ben böyle üstü böyle olan şeylere bayılıyorum. Şöyle tokalarımız var.
Bunlar kedişkolu arkadaşlar. Zeynep ve ben ikimizin ortak kedi sevdası. O yüzden böyle kedili. Burada çok belli olmuyor ama takınca böyle tam kedi gibi duruyor.
Bakın çok tatlı, çok tatlı oldu.
Çok güzel.
O kadar pembe şey varken neden kendimize pembe makyaj yapmayalım dedik. Şöyle kelebek kızımıza şöyle bir kelebek çizdik. Gözüküyor mu?
Oo, evet.
Bakayım şöyle. Şimdi buna ben biraz süs yapacağım. Benim şey ama make-up artistlik, benim makyaj aşkı.
Zeynep Beauty'ye hoş geldiniz.
İlk defa bir videoda hiç makyaj yapmadım. Arkadaşlar makyaj yani çok az var şu an. Nasıl makyajsız? Çok merak ediyorum. Lütfen yorum atın.
Bir şey diyeceğim, bu balık kuyruğuna benziyor.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Demek balık kuyruğu ha? Seni balık kuyruğu fırçasıyla şimdi.
Balıklayacağım.
<gasps> Bence çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu arkadaşlar, çok beğendim. Bence arkadaşlar kırmızı yapalım. Zeynep'in saçları da kırmızı ya, böyle daha, daha ponçik durur. Böyle tam deniz kızı Ariel gibi.
Evet. Aa, arkadaşlar bu arada Kübra'nın ekran resminde ne varmış biliyor musunuz? Beni koymayı. <laughs>
Şimdi ben bunu kalbe benzeteceğim. Şimdi diyeceksiniz ki abla ne alaka, hiçbir şeye benzemiyor. Ama bekleyin.
One eternity later.
Eskiden bu duvarda eski sevgilimle benim el izim vardı. <laughs> O benim overthink'e düşüş.
2,000 years later.
Nasıl?
Çok tatlı oldu. Çok tatlı. Bakın böyle.
Hangimizinki güzel oldu yorumlara yazmayı unutmayın.
Şöyle minnoş kızlar oldu. Ve sıra kız partisinde. Kız partisi abla, kız partisi. Kız partisi yapıyoruz.
Pijama partisi time.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle pembe bir tokalarımın olduğu kutu var. Bunu Azerbaycan'da takipçilerimle almıştım.
Oha çok güzelmiş.
Böyle bir saç tokamız var.
Tarağımız. <laughs>
Ay. <laughs> Bir sürü pembiş tokalarımız var. Kübik'le sohbet edelim. Kübik neler yapıyorsun?
Neler yapıyorum? Oyun oynuyorum. İngilizce öğreniyorum. Spor yapıyorum.
Aa, ne yapıyorsun spor olarak?
Ondan sonra oturuyorum. <laughs> Yatıyorum. Şaka bir yana arkadaşlar biraz spor yapıyorum. Ondan sonra evet.
Ama spor yapmak çok önemli. Benim de gitmem gerekiyor.
Benim okulum bitti ama ben yine de ders çalışıyorum. İngilizce çalışıyorum. Lütfen ders çalışmayı unutmayın.
Evet.
Bir de işte canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Böyle bir de arkadaşlarımla vakit geçiyorum. Böyle tatlış arkadaşlarımla. Sen neler yapıyorsun?
Ben neler yapıyorum? Bildiğin gibi kanka, anlattığım gibi. <laughs> Şey ama <laughs> ben biliyorum da izleyenlere anlatsana kızım, sen YouTuber'sın.
Biz sadece bildiğin gibi.
<laughs> Arkadaşlar bazen ben kamera olduğunu unutuyorum. <laughs> Okula giderken annemle ben.
Evet.
Heh.
Bir de tarağı kafana vururdu.
<laughs>
<laughs> Benim annem yapardı arkadaşlar. Sizin de yapıyor muydu anneniz?
Valla benim annem yapmıyordu. Benim annem saç örmesini bilmiyor. Ben saç örmesini üniversitede YouTube'dan video izleyerek öğrendim.
Aa. <laughs>
Ay paranormal olaylar.
Arkadaşlar ışık düştü, korkmayın.
Şöyle nasıl oldu Kübik'in saçları?
Çok güzel oldu. Arkadaşlar Elsa'daki Anna'nınki gibi oldu.
Evet çok güzel oldun kız.
Yerim seni. Ben de seni öreyim mi?
Ben de kendime şu kurdeleli tokaları istiyorum.
Arkadaşlar Zeynep'in bu saç rengini beğendiniz mi? Ben bayıldım.
Ben balık sırtı da örebiliyorum. Afrika örgüsü de yapabiliyorum. Ben saçla ilgili çok güzel oldu arkadaşlar.
Benim annem küçükken şöyle.
Nasıl yapıyordu? Annen küçükken nasıl yapıyordu? Bana yapsana.
Arkadaşlar şöyle şöyle öyle bir taşa böyle o kadar sıkı yapardı ki böyle. Gözlerim böyle. <laughs>
Küçükken sabah biz.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel.
Aranızda hala onu yaşayanlar var mı? Bence var. Utanmayın, yazın.
Bilmiyorum.
Ben de yaşadım çünkü.
Çocuk olmak kötü bir şey değil ki. Keşke ben çocuk olabilsem. Şu anki aklımla çocuk olmak isterdim. O yüzden size elimden geldiğince tavsiye vermeye çalışıyorum arkadaşlar.
Büyüdüm, büyüdüm, jeynep büyüdüm.
<laughs> Bakın burada pembe kulaklığımız da var arkadaşlar. Zaten bu kulaklıkları oyun kanalıma abone olanlar bilir. Oyun kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü artık daha aktif olacağım. Hatta Kübik'le birlikte oyun videosu falan da çekeceğiz.
Evet, ben bağlayamadım.
<laughs> Çok güzel oldu.
Tatlı oldu. Çok güzel arkadaşlar, böyle bir fotoğrafımız olsun ya. Bunu bir çekelim çıkartalım.
Evet poz verelim. Esun.
<laughs>
Şimdi biz makyajımızı silelim ve uyku moduna geçelim. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı, aynı zamanda Kübik'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu hoşunuza gittiyse bu konsept yorumlara yazın. Belki başka renkler de gelir.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Öptük. Bay bay.
Bay bay.